Mutlu günler diliyorum sevgili İmpolo takipçilerimiz. Tekrardan sizlerleyiz. Yeni bir ürünümüz var, yeni bir modelimiz var. on otuz beş kodlu çantamız var sevgili hanımlar. Ben size onun tanıtımını yapmak istiyorum. Ee, on otuz beş kodlu çantamız e, iki saptan oluşan bir kol çantası. Ee, uzun askısı olduğu için ayrıca bunu gündelik hayatınızda çapraz olarak asabiliyorsunuz. Çantamız görseli harika ve çok şık bir ürün. Ee, ben hemen ebatına geçmek istiyorum. Değerli İmpolo takipçileri, uzunluk ebatımız yirmi beş, genişlik ebatımız otuz. Yani yirmi beşe otuz ebatlı bir çanta bu. Ee, çantamızın arka tarafında bir adet geniş bir cebi bulunmakta. Şu an gördüğünüz üzere cebi vardır. Yani bunu cep telefonunuz, cüzdanınızı sığdırabileceğiniz şekilde dizayn edilmiş. Orta kısmından açtığımız suretle değerli İmpolo takipçileri hemen boşaltalım. İç hacmini anlayabilmeniz açısından bunu komple boşaltalım. Şu an gördüğünüz üzere orta kısmından açtığımız suretle üç adet e, orta bölüm, yani üç adet bölmesi mevcut değişik olarak. Sağında, solunda ve orta kısmında. Sağ tarafında şu an gördüğünüz üzere bakın astardan iki adet cebi e, var. Sol tarafında ise bir adet fermuarlı cebi mevcuttur. Yani çantamızın iç kısmı da gerçekten de çok kullanışlı ve bir o kadar da hoş. Sevgili hanımlar, şu an gördüğünüz üzere e, çantamız e, gerçekten de çok şık, çok e, kullanışlı bir ürün, çok e, harika bir ürün. E, çantamız şu an elimde görmüş olduğunuz e, rengimiz de nude rengi dediğimiz bu senenin e, renklerinden birisi ve kırışık rugan. Şu an elimde görmüş olduğunuz rengimiz ve materyalimiz. E, çantamızın kısaca tanıtımı bu şekilde. Siparişlerinizi bekliyoruz. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İyi günler diliyoruz.